Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ıslanmayan peçete deneyi yapacağız. İlk önce bardağımız var. Bir de peçetemiz var. İki tane peçetemizi buruşturuyoruz. Böyle birazcık katlıyoruz, sonra buruşturuyoruz. Çok sıkı olmasına gerek yok. Yani. Şimdi bardağın içine koyuyoruz. Şimdi bakalım, çıkmıyor. Şimdi
Su dolu leğenimizin içine batıracağız değil mi?
dolu, evet.
Öncelikle su dolu leğeni doldurmamız gerekiyor.
Leğenin dolu olması gerekiyor. Batırıyorum.
Parmağını da üstünden tutar mısın Zübeyde? Aa, tamamen bardak suyun üstünde değil mi şu anda?
Evet.
Ay! Olmadı! Bu oyunu tekrar etmemiz gerekiyor.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Ee, birinci deneyimiz olmadı. O yüzden ikinciyi çekiyoruz. Hatalı oldu birinci deneyimiz. Şimdi ikincisine geçtik. Böyle bir bardağımız. Bir de peçetemiz var.
Kuru peçetemiz.
Evet. Hepsi kuru olacak.
Evet.
Tek leğen ıslak olabilir.
Hı hı.
Hmm, bardağımızı alıyoruz. Peçeteyi buruşturuyoruz böyle. Hafifçe. Ve koyuyoruz içine. Hı? Bakalım. Bir dakika. Biraz daha yapalım. Tamam. Çıkmıyor. Şimdi suyun içine yavaşça daldıralım. Böyle.
Evet. Şu anda bardak tamamen suyun içinde mi?
Evet.
Evet. Şimdi yavaşça tutarak kaldır bardağı Zübeyde Eslem. Dönebilir bardak. İçinde hava olduğu için. Evet. Şu anda peçete ıslanmadı sanırım.
Evet. Çıkartalım. Böyle. Oy. Islanmadı. Benim elim ıslak olabilir şu.
Ben yardımcı olayım o zaman sana.
Bakın. Islanmadı.
Aa, hiç ıslanmamış. Kuru.
Bu o içine daldı, daldığında ama
Evet. Şimdi şey yapar mısın Zübeyde? Bir tane bardağın içini boşalt. Tekrar boş bardağı içine daldırırken bırakır mısın? Bir, nasıl, nasıl bir tepki gör?
ay <laughs> böyle. Buraya daldırdık.
Evet.
Bakıyoruz ve
Aa, içindeki hava bardağı kaldırıyor değil mi Zübeyde?
bir daha yapalım mı?
Hoppa. Siz yakından görün bu sefer. Hoppa. <laughs> Kendi kendine döndü bardak. Ve görüşmek üzere. Videomuza like atmayı unutmayın.
Umarım video deneyimizi de beğenmişsinizdir, değil mi kızım?
Evet. Evet.
Evet, hoşça kalın.
Bakın nasıl duruyor bardak.
Bakın, evet, içinde su olunca dolu duruyor.
Evet. Ve görüşmek üzere.
Tamam.